Sevgili izleyicilerimiz, CRI Türk'ten herkese merhabalar diliyorum. Çin Halk Cumhuriyeti'nde her yıl Mayıs ve Haziran aylarında Duan Wu Ejderha Kayığı Festivali düzenlenmektedir. Bu festivale özgü yapılan Zong Zİ yemeğinin yapılışını ve hikayesini izlemek için Yün Hanım'la beraberiz. Yün Hanım merhabalar. Bizi evinize ağırladığınız için öncelikle çok teşekkür ederiz.
Merhabalar. Rica ediyorum.
Ben Ejderha Kayığı Festivali ile ilgili öncelikle bilgi almak isterim sizden.
Tabii ki memnuniyetle. Çin'in Ejderha Teknesi Festivali, diğer adı ile Duan Wu Festivali. Çin'in geleneksel çok önemli bir bayramdır. Genellikle ay takvimine göre 5. ayının 5. günü de kutlanır. Bu festivalin temel amacı eskiden yaşayan Çinlilerin ejderhaya büyük bir hayranlığını göstergeydi. Fakat daha sonra şair Qu Yuan'ın anmak ve saygı göstermeye döndü. Şair Qu Yuan burada hani Qu Yuan'ın hikayesini anlatmak gerekiyor. Qu Yuan milattan önce 200 yıllarda yaşayan bir devlet adamı ve şairdir. Kendi ülkesinin yanlış politika ve yozlaşmasından dolayı yok olmasını onun çok büyük üzüntü yarattı. Sonra Qu Yuan milattan önce 278 yılında 5. ayının 5. gününde kendisi Milo adına bir nehre atlayarak intihar etmiş. Bu habere duyan halk nehire koştular ve tekneler onu aramaya başladı fakat bulunmadı. Sonra insanlar düşündü, balıklar onun cesedini yiyemesin diye nehriye pirinç köfteleri atmışlar. Bundan sonra her sene, her yılının bugün insanlar yapışkan pirinçli zongzi adını bir yiyecek yapıyor ve Qu Yuan'ı anıyor. İşte Zongzi'nin hikayesi buradan başladı. Şimdi ise Zongzi yemeği Duanwu Bayramı'nın vazgeçilmez bir gelenek oldu.
Peki yemeğin yapılışı ile ilgili bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki vereyim. Şöyle diyebilirim, belki siz daha iyi, daha kolay, yani Türk halkı daha kolay anlaşır. Yani zongzi aslında bana göre Çin tarzı bir yaprak sarmasıdır. Yani içinde istediği malzeme, et, kurutulmuş meyve veya diğer malzeme ile karıştırılarak yapışkan pirinçten yapılan bir dolmadır. Zongzi bölgeye göre ve insanın tercihe göre iki çeşit, genellikle iki çeşit olur. Bir tanesi tatlı zongzi adını içine şekerli kırmızı fasulye ezmesi, kurutulmuş meyve gibi malzeme konulu. İkincisi tuzlu zongzi. O zaman et, sucuk, mantar, yumurta sarısı veya tuzlu balık gibi malzeme de konur. Bugün ise tatlı bir zongzi yapacağız. Şu anda hazırlamış olan malzemeler tanıtayım. Birincisi ana malzemesi, işte bildiğimiz yapışkan pirinç. Bu yapışkan pirinç önceden yıkayıp 2-3 saat suda beklemek gerekiyor. Bekledikten sonra bir süzgeç ile suyu süzün. Bu yapışkan pirinç hazırlamış oldu. Bugün tatlı yapacağız, bu yüzden ben hünap hazırladım. Hünap tabii ki yine önceden suda bekletiyor. Sonra da şişirince hazırlamış oluyor. Sarma için kullanılan yaprak işte böyle bir şekilde. Genellikle Çin'de en çok tercih eden bambu yapraktır. Bunun dışında mısır yaprak, saz yaprak veya nilüfer gibi bitki yapraklar da olur. Ben bugün saz yaprağı kullanacağım. İki çeşit yapraklar var. Birincisi taze olan, ikincisi kurutmuş olan yapraklar var. Taze kullanıyorsunuz ise daha kolay. Direkt yaprak temizledikten sonra kaynar suya koyarak birkaç dakika bekledikten sonra tekrar ılık suda bekleyip yumuşana kadar Beklesin. Eğer kurutulmuş yaprak kullanıyorsunuz ise o zaman kaynar suda yarım saat yani 30 dakika kaynamak gerekiyor. Sonra tekrar ılık suda yumuşana kadar bekletin. Bunun dışında bir de bağlamak için biraz pamuktan yapılan ip ihtiyacımız var. Bütün malzemeler bu kadar. O zaman şimdi zongzi'nin yapılışına geçelim. Önce bu yaprakları düz şeklinde düzleşerek 3 veya 4 parçaya üst üstüne koyun. Saz yaprak biraz küçük olduğu için yani 3 tane veya en fazla 4 tane kullanıyoruz. Evet, bu şekilde düzeldikten sonra baştan sona kadar evet 3'e bölüyoruz. 3'e bölüyoruz. 3'te 2 gelince iki tarafı yukarıya doğru kıvırıyoruz. Huni şeklinde oluşturuyor ve ucuna parmak ile tutuyoruz. Önce kaşıklarla pirinç alıyoruz. Pirinç aldıktan sonra işte diğer malzemeyi koyuyoruz. Ama tabii ki basarak aşağıya doğru çekerek koyuyoruz. Şekil olarak kaşık ile düzeltiyoruz. Sonra ağzın dolana kadar olunca üstü kısmı aşağıya basarak iki yana kapatma şeklinde kıvırıyoruz. Sonra da her taraf böyle mümkün olduğunca üçgen şeklinde şekillendiriyoruz ve en son ipi ile her tarafta salıyoruz. Böylece bir tane zongzi yapmış olduk.
İşte böyle. İşte yapmış olan zongzi. Şimdi de pişirmeye geçiyoruz. Önce derin bir büyük bir tencere hazırlıyoruz. İçine biraz kaynar su koyduktan sonra yapmış olan zongzi teker teker içine yerleştiriyoruz. Sonra da tekrar kaynar suya bütün zongziyi üstüne gelene kadar dolduruyoruz. Sonra da tencereye alıp küçük ateş ile 2-3 saat gibi bir süre ile pişiriyoruz.